40 yaş üstü kadınlara vereceğin mesaj ne olurdu? Çünkü her şey 40'tan sonra kötüye gitmeye başlıyor, değil mi?
Son araştırmaları duymuşsundur. Yaşlanma sürecimiz durağan bir hızla değil, zaman zaman ataklar halinde oluyor. Yani 30'larda yaşlanmaya başlıyoruz ama bence bunu 40'lı yaşlarda fark edebiliyoruz ve sanırım 60 yaşlarına geldiğinde bu hızlanıyor, hatta iki katına çıkıyor. Dr. Peter Attia'nın 100 yaşına kadar sağlıklı yaşamak için gereken fiziksel yetenekleri kastettiği Centenarian Decathlon terimini çok seviyorum. Ancak artık şu soruyu sormaya başlamamız gerekiyor. 70, 80 ya da 90'lı yaşlarımda neler yapabilmek istiyorum? Ama mesela 180 yaşına kadar yaşayacağım gibi absürt hedeflerden bahsetmiyorum. Yani biraz gerçekçi olalım. 90 yaşınıza geldiğinizde neler yapabiliyor olmak istersiniz? Mesela ben seyahat etmeyi seviyorum. Ve çok ağır valizlerle seyahat ederim. Nereye gidersem gideyim yanımda bir sürü eşya götürürüm. Kocam da öyle. Kelimenin tam anlamıyla her biri 30'ar kilo ağırlığında 4 valizimiz ve yine oldukça ağır el çantalarımız olur. Ve her koyun kendi bacağından asılır. Bu yüzden ileride de bu eşyaları kendim kaldırabilmeliyim. Ve seyahat etmeye de devam edeceğim. Madem öyle o zaman kendi kendime diyorum ki o zaman 20 kiloluk ya da daha ağır bir çantayı bagaj rafına kaldırıp koymam gerek. Valizleri trene veya otobüse yerleştirebilmem, onları tek başıma taşımam gerek. Yani bu tür şeyleri yapabilmem lazım ki bu da demek oluyor ki snatch, kettlebell swing gibi hareketleri yapabilmem lazım. Hiçbir zaman beni kocamın tuvalete taşımasını istemiyorum ya da işte ileriki yaşlarımda da rahatça seyahat edebilmek istiyorum. Bu yüzden diyeceğim şu ki bu tür şeyler için şimdiden antrenman yapmalısınız. En önemli çıkarım bu. Kimse sizi kurtarmaya gelen bir beyaz atlı prens değil. Her işinizi her zaman kendiniz yapmak zorundasınız.
Yani önereceğin 5 temel hareket var mı? Mesela hiçbir şey yapamıyorsanız en azından bu 5'ini her gün veya 2 günde bir mutlaka yapın gibi.
Son araştırmaları gördün mü bilmiyorum ama bu bir çalışma. VILPA'yı yani günlük yaşamın içine serpiştirilmiş kısa ve yoğun fiziksel aktiviteleri inceledi. Araştırmada günde 4,5 ila 10 dakika bu aktiviteleri yapan bir grup ile hiç yapmayan bir grup karşılaştırıldı. Yani VILPA yapanlar ile yapmayanlar arasında yapılan bu çalışma 1 ila 2 dakikalık yoğun aralıklarla yapılan aktiviteleri kapsıyordu. Bu basitçe desteksiz hava squatları, merdiven çıkmak, ip atlamak gibi hareketler olabiliyordu. Yani 1 ila 2 dakika süren yoğun aktiviteler. Günde 4,5 ila 10 dakika bu hareketleri yapanlar tüm nedenlerden kaynaklanan ölüm oranlarında kalp hastalığı ve kanserden ölümde %40 ila 50 arasında bir azalma görüldü. Bunları en azından en temel olarak yapabileceğiniz hareketler olarak düşünüyorum. Benim için squat çok önemli. Şınav, barfix ya da sallanma, başüstü press. Çünkü daha önce bahsettiğim gibi omurganı çalıştırmış oluyorsun. Deadlift ya da eğilerek yapılan sırt çekişi de önemli, öneririm. D, A, D.
Bu kadarı bile yeterli. Bu hareketleri yapın ve ister spor salonunda ister vilpa dediğimiz şekilde gündelik yaşamın içinde yapın. Bir gün şınavlarınızı ve başüstü preslerinizi vilpa şeklinde yapabilirsiniz biliyorsunuz. Ertesi gün ise squat ve deadlift hareketlerinizi vilpa şeklinde yapabilirsiniz. Yani bu hareketleri haftanın her günü kolayca yapabilirsiniz ve bunları kısa süreli aralıklarla yapabilirsiniz.
İnsanların peki ya karın kasları dediğini duyar gibiyim.
Bununla hiç uğraşmam biliyor musun? Ara sıra salonda dinlenirken karın kası hareketleri yaparım.
Dinlenmemi çok alemsin. Senin dinlenme niyetine yaptıkların zaten asıl egzersiz.
Evet, aslında şınav çektiğimde mesela bugün bir power plate üzerinde şınav çektim. Tabii ki karın kaslarım çalıştı. Eğilerek yapılan sırt çekişi yaptım. Tabii ki karın kaslarım yine çalıştı. Yani yukarı aşağı hareketleri yaptım. Karın kaslarım çalıştı yine. Şimdi bu fonksiyonel hareketleri yapıyorsan karın kasların her şekilde devreye giriyor. Ben karın kaslarım için günlük hayatımda asla yere uzanıp mekik çekmem. Bu yaptığım hareketler için de hiçbir zaman olmadı. Ama zaten squat yaparken karın kaslarımı sıkı tutmam gerekiyor. Yani karın kaslarımı nasıl fonksiyonel bir şekilde kullanabileceğimi düşünüyorum ki bu da şınav gibi bir şey olur zaten.